Happy Happy Glass. Blink. Sese doğru yepis yeni bir Happy Glass, Happy Glass yo yo. Ya doğru, gelin gençler, gelin sevgili çocuklar, Happy Glass oynamaya devam ediyoruz. En son 27. levelde kalmışız. Önceki bölümü izlemeyenler bak 600 bin izlendi ya. Önceki bölümü de mutlaka izleyin. Zaten oynatma listesi koyarım buraya oraya bir yerlere. Açıklamayı izlersiniz. Hadi bakalım kes bıdı bıdıyı. Su şimdi nasıl olacak? Şöyle yapsam mesela.
Evet, büyük saçmaladım. Büyük saçmaladım.
Kabul ediyorum, büyük saçmaladım. Şimdi onun öyle düşmemesi lazım. Aa, bardağın içine doğru. Bak şöyle bak. Hayır.
Bardağım kırılıyordu.
Bu arada 3 yıldız bitirmeye çalışacağız. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem, no problem. Yalnız o niye o kadar yamuldu ya? Yes! Yes, easy. 3 yıldız. 32.500 like. Like butonuna gömçürün. Haydi bakalım 28. level. Ya bu çok easy de ben çizemedim. Şöyle. Şöyle. Bu kadar. Yeşil. 3 yıldız. Nice. Easy peasy. Easy peasy.
Aa, bardak aşağı düşecek.
Bak göstereyim. Bardağı kanca yapmam lazım. Dur bakayım. Şöyle yapsam. Bir yandan da yeşile bakıyorum. Aa, bu düşer ki. Aa! Ben bir genius'ım, genius. IQ 200. IQ 200. Haydi bakalım 30. level. Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok basit bak. Böyle yaptım, bitti gitti. Bitti gitti. Bitti gitti. 300 IQ, 300. 30. level. Güle güle. Ha, bardak düşecek. O zaman bardak düşmesin diye şöyle bir şey yapsam. Tümsek yapsam mesela. Bir yandan da yeşile bakıyorum. Ya ben neyim ya? Ben neyim? Profesör müyüm? Doktor muyum? Einstein mıyım? Nice. Bunun ağzı kapalı. Onu düşürmem lazım benim. Şöyle bir şey yapsam mesela. Şöyle. Ya alkışlayın beni. Like atarak alkışlayabilirsiniz. Her like bir alkış aşağıdan. Like'a basın, like. Ha. Şimdi o su oradan gelirse buraya birikecek. Bardağa gidemeyecek. O yüzden ona bir şey yapmam lazım. Şöyle. Şöyle bir şey yapmam lazım. Ya ben var ya.
Bitirmişim. Oyunu bitirmişim ben.
Ben bitirmişim oyunu ya. Easy bunlar, easy. 34. level. Şimdi dokunduğum anda turuncular aşağı doğru inecek. Bardağın içine girecek. Dikkat. Biliyordum.
Bardak kırıldı. Bardak kırıldı. <laughs> Bir dakika.
Şimdi öyle bir şey yapmam lazım ki. Ay ya yapacağım ama yeşil olur mu bilmem.
Hayır. <laughs> Bu ne ya? Bu ne? <laughs> No. Buradan böyle, böyle. Güzel işte bu. 3. Son anda kırılıyordu. Oo. Bir şey olmaz ki. Al. Gençler dokunmayacağım bak.
Zor.
Ah be! Biraz da bu tarafa kaydı. Şöyle yapsam saçma bir şey mi olur? <laughs> Ya ben var astronot olacak adammışım ya. O kadar zekiyim ya.
Zor.
Şimdi dokunduğum anda bardak topların üzerine düşecek ve yamulup kırılacak. Dikkat. Evet. Şimdi düşmemesini sağlamam lazım. Şöyle yapsam. Ben kalkıp gidiyorum gençler. Hemen yarın TÜBİTAK'a proje başvurusunda bulunacağım. Bilim adamı olmak istiyorum ben. Bilim adamı. Ne bilim ne bilimi derlerse ne bilim ben derim. Ne bilim adamı olmak istiyorum derim. IQ'm 300. 300 IQ. Deneme 1 2 3 sadece. Bir şey yapmadan da olur mu diye. Aa, kırıldı. Bardağım kırıldı. No no no, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Aa!
Hayır, niye olmadı? <laughs> Hayır ya.
Çubuk içine girdi diye olmadı no. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Bu üstteki çubuğun bir yere düşürmem lazım benim. Şöyle bir şey yapsam saçma ama. Çok saçma ama. Ama hayır. Yes. Bak bu 500 IQ'du, kabul edin. Hiç kimse böyle çözmezdi bunu. 500 IQ. Skip dedik, geç dedik yani. Ya nasıl? Dur bir dakika dur. Bir dakika. Durmuyor ki orada. Şöyle dursana ha. Ya şunu yapacağım, elim gençler parmağım birazcık büyük olduğu için çizemiyorum oradan. Güzel, bunu da geçtik. Hiçbir şey yapmayacağım. Merak ettim sadece çünkü su onu ittirip oradan kendine yol yapabilir diye düşündüm. Aa, tam üstüne geliyormuş. Nasıl yapabilirim? Dur, aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey yapsam saçma ama. Ah be! Tamam tekrar. O zaman şöyle yaparım. Şöyle yaparım, aşağı düşünce köprü olur. Yes! 1500 IQ! 1500 IQ! Şimdi o havada duruyor bardak. Eyvah eyvah. Havada duran bardak. Bunun havada durmaması lazım. Dön. Üstten de yeşile bakıyorum bir yandan. Oluyor gibiydi. Oluyor gibiydi. Niye yamuldu ama şey? Tamam şöyle yapayım. Biraz daha düz insin. Yeşil.
Mühendis miyim ben ya? Ben mühendis miyim kardeşim? Bıraktım gittim. Ben oynamıyorum artık oyunu. Ben artık oynamıyorum bu oyunu. Bu ne? Bu benim için iyi. Çok easy. Aşırı easy yani. Çok kolay. Next level gönder gelsin. 42 Konya. Konya. Oha. Dur bakayım. Eyvah eyvah. Pervane mervane geldi. Yeşile dikkat et. Yes! Yeşile dikkat bak üstten. Çizdikçe yeşil azalıyor ya. 3 yıldız için o şeyi geçmemem lazım. İşte bu. What? Dokunayım bakın ne oluyor. Gözlerim şaş oldu. Ne yapacağım ben burada? Şöyle şuraya taktırsam. Şöyle yapsam. Neyim ben ya? Ben neyim? Astronot muyum? Profesör müyüm ben? Neyim? Dünyanın en zeki adamı mıyım? İşte bu. 800 IQ. IQ deyince bakma IQ ünlü geliyor ya. Biz Adana'da IQ ünlü. <laughs> Şimdi şuradan şöyle taktırsam, şöyle yapsam. Evet. Bu tarafa doğru. Bir dakika halledeceğiz, halledeceğiz. 44. level. Mesela. Ay! Çok az kalmıştı. Güzel düşünce. Niye olmadı? Düşünelim. 9 9 9 9 9 böyle değil. Peki şöyle biraz geniş alsam. Mesela. Yok ya, çok birikiyor orada.
A few moments later.
Ya takılıyor orada. Dönmüyor. Aklıma bir şey geldi. Dikkatli izleyin. Dikkat. Ay ay ay, ay, ay. Güzel düşünce, güzel düşünce ama yanlış oldu. Bir dakika. Hadi ya. Ya çok yaklaşmıştım. Peki şöyle yapsam, onu döndürsem ben mesela şöyle. Dur ters dön. <laughs> Olmadı. Ne saçmaladıysam. Şöyle biraz eliptik yapmam lazım herhalde. Hadi. Hadi. Ah be. No. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Düz yapsam şöyle. What? What? Düz bir çizgi halletti. Bazen zor olan şey basittir. Bazen basiti görmemiz lazım. Next level. Eyvah eyvah. Tamam çok basit. Easy.
Ya var ya, profesörüm ben. Ben var ya ben. Einstein'ım ben. Yes! İşte bu! İşte bu, nice! Çok iyiydi, çok iyiydi. Hangi leveldeyiz? 46. level, aklınızda olsun. Bir sonraki bölüm gelecek. İzlemeyenler bir önceki bölümü izleyebilirler. Açıklamada ya da oynatma listesinde bulursunuz zaten. Çok keyifli bir oyun. Happy Glass oynadık. Devamı da yakında gelecek. Hepinizi bilmiyorum video ne zaman yayınlanacak. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Büyüklerinizi ziyaret etmeyi, onları mutlu etmeyi unutmayın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sevgili çocuklar, sevgili gençler. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşürüz. Bay bay.